Havuza gitmek istiyor.
Nasıl havuza gideceğiz ki?
Annemden izin alırız, götürür bizi. Annemizden.
Bizim evdeki havuza mı gideceğiz?
Yok. Bildiğin şu parkı.
Şu parkına mı gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Annem git götürmezler. Hayatta bu sıcakta götürmezler.
Yine de bir denesek.
Şu parkı için para lazım ama.
Dondu oyun.
<laughs> Şu park için para lazım ama Lina.
Dondu oyun. Ya annemgil götürecek diyorum ya, onlar verir.
İnşallah, hadi gel.
Aa, beni
Duy, ben telefonumu bırakayım. Duy. Duy lan.
Şuraya bırak.
Lan dur. Heh, tamam, panik oldum, duy.
<laughs>
Duy, kapatayım. Sevgilimle konuşmalarım var. Ha, Hayır ya.
Bakayım sevgilinle
Karizmamı bozma. Sevgilim yok, yiyecek halis. Karizma olsun diye dedim. Tamam, aşağı inelim. Geldik, İnşallah izin verirler.
Evet inşallah.
Bu da her zaman uyuyor ya. Anne! Lan. Annem gil nerede lan? Aa! Annem gil yok. Ay abla, bu havlular o kadar iyi ki.
Bakayım.
Gerçekten o kadar güzeller ki şeyler.
Çok kaliteli ya.
Aynen, ben böyle duştan çıktıktan sonra üstüme giyiyorum. Anne! Anne! Aa, ne oluyor çocuklar?
Ne oluyor çocuklar? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Sıkıntı mı var? Ne oldu? Hemen hemen söyleyin çocuklar. Ben panik atak yaşıyorum. Ha bayılacağım. Ha panik atak yaşıyorum.
Ay yok, ay yok yok teyze, bir şey olmadı, merak etme, kötü bir şey olmadı. Biz sizden bir şey isteyecektik.
Ne isteyeceksiniz?
Teyze birazcık sakin mi olsan ya?
Çocuğum hemen söyleseniz.
<laughs> Bizi şu parkına götürmüşsünüz.
Şimdi mi çocuğum?
Evet. Çocuklar, bu sıcakta niye sizi su parkına götürelim ha?
Serinlemek için.
Kızım havuz da çok soğuktur teyzeciğim şimdi.
Ya zaten serinlemek için gitmek istiyoruz.
Ama soğuktur şimdi, hasta olursun. <laughs> Hava 50 derece anne.
Abi bir götürsek mi?
Yok ya. Onların hevesine boğulurlar böyle. Ben onların boğulmasıyla uğraşamam, gel.
Neyse çocuklar, anneniz izin vermediyse-
Bu sıcakta çay içelim diyeceğim de. Neyse, ben sana limonata vereyim, sen otur otur.
Okey, serinleyeyim ben şöyle.
Of!
Niye izin vermediler ki bu sıcakta 50 derece?
Benim muhteşem deham aklıma yine bir şey getirdi.
Ne getirdi muhteşem Deyhan?
<laughs> Dur şuraya oturayım. Gel. Biz gideceğiz.
Malmışsın.
Ya değilim yani. Ona isim vermezse biz de kendimiz gideriz yani.
Tamam gel mayoları falan ayarla.
Dur maya kutusu şuradaydı. Yukarıda maya kutusu gel.
Aa, beni bekle tamam.
Kız mayosu var bizde.
Biz odamıza gidiyoruz.
Tamam gidin. Kız mayosu var bizde kardeşim için, Nil için gel. Onu giyersin değil mi? Giyermişsin.
Giyerim giyerim.
Hiç kullanılmadı. Sonuçta Nil daha küçük.
Guri guri guri.
Ya şuş Lina!
<laughs> Jungle.
Lina şuş!
Şarkı söylüyorum ya.
Of anime delisi ya. Hadi gel. Ana biz onu oraya nasıl alacağız? Maya kutusu şurada. Ağzıma çık. <laughs> Kafamın üstüne çıkaracak. <laughs> Aa! Kafam kırılacak.
Ya bir
Atla oraya kedi gibi. Aa, iyi misin?
Bir dakika. Yatağın üstüne başlat daha mantıklı olmaz.
Gerizekalı oradan oraya nasıl ulaşacağız? Dur. Ben Spiderman gibi zıplayarak atlarım. One, two, three. <laughs> Olmadı yine.
Tabure alçak mı?
Tabure nerede? Tabure yok. Evde tabure olmadığı için çıkmaya çalışacağız. Şimdi şuraya yastık koyalım. Aha. İki tane yastık koyacağız şuraya şimdi.
Diğerini de al. <laughs> Olmadı.
<laughs> Oldu oldu.
<laughs> Ha oldu.
Çıktım. Şimdi tek geriye kalan dolabı aç. Raflarından tırmanacağım. Bravo şef. Ah! İyi. Aşklar tırmanman lazım. Nasıl tırmanacağım?
Ah!
<laughs>
<laughs> Şöyle itleyeceğim şimdi.
Dur şuralardan tutun. Maymun Charlie gibi. Ay! Ay!
Aç fırlat.
Dur. Maymun Charlie gibi hissediyorum kendimi. Ay.
Aldım.
Ay.
Aldım işte sana.
Aa ben yattım yanlış.
Gerizekalı.
Neyse tamam. Hadi buradan mayolayı alalım artık. Aa! Onu nasıl taşıyorsun lan? Onu ben taşıyamıyorum.
Dur şuraya koyayım.
Ya yamuk koydum. Annem gibi bu evi döşemek için 8 yılını harcadı. <laughs>
8.
Evet burada. Bu kutuyu direkt ben alıyorum. Burada çocuk için güneş kremi falan var. Gel. Gidelim.
Okey gidiyor.
Hadi gidelim.
Nereden gideceğiz? Annem gibi bizi görür.
Duy ben bir bardak su mu içsem? Havuzun suyunu içsem. Aa bak burada da havuz var. Buradan buraya mı gitsek acaba?
Ya şu parkı daha eğlenceli. Kaydırak falan var.
Ama burada mı o Salina?
Aynen ya, böyle o kadar falan araba falan çarpar geçerken yoldan. Bence buradaki havuza gidelim, ne dersin?
Evet akıl edip bunu düşünebildik. Aa dur bizde hava fişek gibi bir şey vardı. Onu kullanırız yüzerken. <laughs>
Mükemmel olur.
Ben geldim. Bak bu.
Okey.
Ama yanlış bir şey olmasın bu.
Bence doğru.
Neyse tamam, hadi gel mayolarımızı giyelim. Bu senin mayon. Bu da benim mayom. Bu da güneş.
Güzel. Güneş kremi sürmeden giyemeyiz. Şalak.
Şuydum işte, şuyduk yani. Ay parmağım böyle <laughs> kalacak. Neyse. Ay bu çok ağır bir şeymiş ya. Bunu ben havuca atıyorum. Hadi atlayalım, çok güzel.
Böyle ne yaptık biz?
Ay annem gel bunu görüyorsun gerçekten çok kızarlar ya. Uf, ne yapacağız? <laughs>
Kapat şalakmış.
Ya
Bu ses ne ya?
Çocuklar! Çocuklar ne oldu size? Çocuklar iyi misiniz? İyi misiniz?
Pek değil yani ama şey...
Ay bu ne, havayı şey mi yaktınız siz? Çocuklar bu haliniz ne ya? Biz size girmeyin demedik mi?
Canımız havuz çekiyor yani.
Anne derken teyzem ben, teyzeciğim ben senin ya.
Teyze, <laughs> teyze, o iyice unuttum ben.
Çocuğun kafası da fırlamış. Ya çocuklar siz neden ama neden bunu yapıyorsunuz ya? Biz size girmeyin dediysek girmeyeceksiniz abicim.
Çocuklar oturun, cezalısınız. 2 ay telefon tablet yok.
Ya ne alaka ya <laughs> havuçla tableti? <laughs> Zaten vermiyorsunuz ki elimize.
Olsun, vermiyorduk, daha da vermeyecek. Vermeyeceğiz.
Vermedik zaten, bir kere bile YouTube izlemedim. Neyse. Anne, lütfen şu saçımızı başımızı düzeltin. Of çocuklar bir de havuz setiyle oynamışlar. Giyin şu üstlerinize. Allah'ım ya Rabbim. Ben sana bunlarla oynama demedim mi Bora? Hem siz bunları nasıl aldınız? Sen anlat. <laughs>
Şey asla dolaba tırmanmadı.
Ay bir yandan da komik geliyor. Ne? Dolabın üstüne mi tırmandınız çocuklar?
Tırmanmadık dedik ya.
Tıvranmadık. <laughs> Ama merak etme anne, güneş kremi de sürdük. Wow! Çocuklar şu halinize bakın. Islanmış sıçana mı yanmış sıçana mı bir şeye dönmüşsünüz siz.
Hadi gelin bıcı bıcı yaptıralım size. Saçınız da düzelir.
Uf, tamam. Hadi aşağı. Hadi. Of. Bir de sizle uğraşıyoruz ya. Bir daha sakın bizden izinsiz böyle şeyler yapmıyorsunuz, tamam mı?
Tamam anladık. Sık şunu da.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir de tamam anladık diyorlar terbiyesizler.
Bir daha yapmayacağız. Çok özür dileriz.
Ya aşklarım, biz de sizi çok seviyoruz aslında ama lütfen bir daha böyle şeyler yapmayın, tamam mı? Tamam.